Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız e, olumsuz kötü rüya, gördüğünüz kötü rüyaları ortadan kaldırmak için, bilinçaltınızı temizlemek için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayla aklınızdaki olumsuzluklar tamamen kalkacaktır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. Farklı, daha ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem, iş ortaklarınızla aranızdaki sıkıntı problemi kaldırmak için. Eğer ki ortağınız çok fazla alkol alıyorsa, bu alkolün önüne geçmek için ya da buna benzer şeyler yapıyorsa bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığımız yere ortağınızın adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı dürüp, büzüp ortağınıza çok yakın olan bir yerde saklıyorsunuz. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.